Belaya hazır mısın?
Evet. Bölüm Ekko'ylayız. Yeni almış olduğum karakterin güçlerini %3 veya 10 biliyorum.
Minyonlar harekete geçti.
Geleceğini gördüm. Sargılar içindeydim.
O derece şeyim yani. Karakteri o derece uzağa.
İşler kendi kendine düzelecek değil ya.
Bu karakter gene iyi hasar vermiş lan.
İlk kan döküldü.
Hasar veren muhtemelen tek saldırısı o.
Sağ gösterip sol vururum. Her saniyenin önemi var.
2'de 2. Rakip katledildi. Üst kule saldırı altında.
Sen
Aha da verdi hasarı, verdi hasarı, verdi, aldın hasarı, yedin sen o hasarı.
derdim yarının belirsizliği olsun.
Yapma işte, kulelere vuruluyorum.
Bir rakibi katlettin.
Ne oldu lan?
Son nefesini verdin.
Benim canım vardı. Ne oldu? Bu hangi saldırıydı ya?
Zaman her yaranın ilacı değil.
Hayır. Buna basıyoruz, güçlü bir şey saldırı vurabiliyoruz. Doğru, öyle bir şeydi bu herhalde.
Üst kule saldırı altında.
Dikkat et. İşlerin peşimi bırakmıyor.
Son nefesini verdin.
Böyle kalkan için girmeyeceksin ya. Kuleler.
Buraya kadar.
Zalim kuleler.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi.
Sözler güzel ama ya.
Bu hareketler bayrağı.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Her saniyenin önemi var.
Takımından biri katledildi.
Bu hangisiydi?
Rakip seriye bağladı.
Hadi bunu da savuştur.
Orta kule saldırı altında.
Geçmişlerin peşimi bırakmıyor.
Buraya kadar.
Şu an resmen boşu boşuna oynuyorum. Ana bizim altta adam yok mu lan?
Bu şampiyona saldır.
Kimsin?
Zaman benim yanımda. İşler kendi kendine düzelecek değil ya.
Kimsin? Kulenin kalkanları. Aa, kulenin kalkanları.
Seriye bağladı.
Yok hacı, girmem artık ya. Bana ne?
Tek derdim yarının belirsizliği olsun.
Rakip katledildi.
Bam.
Buraya kadar.
Dikkat et.
Takımından biri katledildi.
Yerde yakala.
Ah be.
Nefesini verdi.
Lan hangi yere 5. seviye olmuş onlar. Neyse. Ben bu maç bol bol ölürüm. Zaten şimdi 3 kere ölmüşüz. Ölürüz yani ben.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Laflara gel ya. Laflara gel.
Takımından biri katledildi.
Totemi katlıyorum ben.
Peki sen bilirsin.
Rakip katledildi.
Ben sana lefleyemiyor muyum ben ya? Belli mevcut mu olması gerekiyor acaba?
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi.
Rakip katledildi.
Bu hareketler baytar.
Rakip katledildi.
Dikkat et.
İşte bu. 3,5 saniye önceki yendiler can almalı. Böyle bir gücü var ya.
Gittiğimi anlamayacaklar bile.
Harfler mesela verdi.
Takımından biri katledildi.
Geçmişlerin peşimi bırakmıyor.
Lan silah geldi. Kırıltı. Orta koridor sözde benim de işte.
Şansım hiç yaver gitmedi.
Yerse.
Zaten gerekmedi.
Arkadan gelen var lan.
Takımından biri katledildi.
Ya arkadaş ben niye bu kuleye vuruluyorum?
Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Rakip katledildi.
İlk seviye dönüyoruz.
2'de 2. Rakip katledildi.
Ben ne kadar ortacı da olsam gidip birine destek vereceğim ya.
Tek derdim yarının belirsizliği olsun. Kaçmak için son şansın.
Rakip katledildi.
Her saniyenin önemi var.
Seriye bağladı.
Lan kim vuruyor beni?
Hadi bunu da savuştur. İşler kendi kendine düzelecek değil mi?
Ya.
Gözünü aç. Tek Yarının dakika oluyor.
Ya nereye gidiyor bizim karakter? Aa hayır. Ne nişan aldı o.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
Üste dön, üste dön, üste dön.
Gittiğini anlamayacaklar bile.
2'de 2. Durdurulamıyor.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten yarı.
Ya. Boşa bastık ya. Rakip anti şerefine saldırıyor.
Seriye bağladı.
Bir de şuna sana bakayım.
İşler kendi kendine düzelecek değil mi?
Bu ikinci gücümüz hakkında hala ne olduğunu tam olarak anlamış değilim.
Sadece sol vurdu.
Tuges, yardım etsen ne yapsan? Tamam anlat canınız da.
Gel bir şey deneyeceğim.
Geçiyor.
Kaçmak için son şansım. Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Bana yeni bir çiçek lazım. Ya da üste dönmem lazım.
Gittiğini anlamayacaklar bile.
Takımından biri katledildi. Kendini aştı.
Ne alalım? Almayalım ya. Başka bir şey yok mu? Ne var?
Alt kule saldırı altında.
Ne işte? Roketi ver bana ya.
İlk kule yerle bir oldu.
Roketi aldık ya. Ne alalım başka?
Buraya kadar.
Geçmişlerim peşimi bırakmıyor. Zaman benim yanımda.
Geldim reis.
Takımından biri katledildi.
Geldim geldim geldim. Geldim.
Her saniyenin önemi var.
Ekko geliyor. Bak şimdi onun aklından nasıl alıyorum ben. Bak nasıl bir korku saldım. Bak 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 bak. Bak nasıl korkuyu gördün mü? Yakından iyi de vururum ha ben.
Kendi kendine düzelecek değil mi?
Rakip katledildi.
Şimdi 2 saniye önceki yerimize geldik. Geri dön.
2'de 2. Rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Dikkatli bir süperiz.
Tek derdim yarının belirsizliği olsun.
Hadi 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 hadi.
Aman vermiyor.
Hadi. Hadi ah be. İşte bir dön.
Beni anlamayacaklar bile.
Ana herifin iki kilini çalmışız.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
İşte bir dön abisi. Bizimkiler aşağıda mı geliyor beyler?
Takımın ejderi katletti.
Tamam aşağıda işinizi bitirmişsiniz siz. Ben yukarı gideyim. Aa, yukarıda adam var.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi.
Aman vermiyor.
Zaman benim yanımda. Gel bir şey göreceğim. Geçmişlerim peşimi bırakmıyor.
Anim. Lan Kürt abla. Kurt mu Kürt mü neyse işte gelip avlanıyoruz haydi. Av mevsimi başladı haydi.
Durdurulamıyor.
Bir kere daha.
Canımızı aldık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Durdurulamıyor. Rakip katledildi.
Böyle bir gönderdim.
Geçiyor.
Her saniyenin önemi var.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Üstüme milyoner
Beni
Kendini aştı.
koyalım.
anlamayacaklar bile.
Saldırılar yetenek kullanımı ardından ilave hasar verir.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hangisini alsam ki ya? İkisini alabiliyor muyum? Şimdi aldım. Başka ne alabiliyorum abisi?
Destan yazdı.
2900 lazım şunun için.
2'de 2.
Tek derdim yarının belirsizliği olsun.
Destan yazdı. Destan yazdı. Buraya kadar.
İşler kendi kendine düzelecek değil ya.
Buraya kadar.
Hadi bunu da savuşturalım. Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Hadi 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 hadi. İşte bu.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ay yanlış bastım. Çok yanlış bastım. Kaç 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 kaç. Çok yanlış bastım çok.
Geçmişlerin peşimi bırakmıyor.
Rakip katledildi.
Tamam yükseleyim hemen.
Barona anlamayacaklar bile.
Şimdi yok. Kitaplara hiç uğraşmayalım ya. Boşver kitapları. Yakın bekleyeceğim.
Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten gerekmedi.
Şimdi siz videoyu beğeniyorsunuz tabi.
Rakip katledildi. 2'de 2. Rakip katledildi. Seriye bağladı. Üst kule saldırı altında.
Geçmişlerin peşimi bırakmıyor.
Kule yıkıldı.
İnhibitör kulesini devre dışı bırakmanın vakti gelmiştir. Evet, ben topa girmem hadi.
Rakip katledildi.
Çık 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 çık. Kuleyi aldık güzel. Kule bizde.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Canımı doldurdum.
2'de 2.
Bana ne vurdu öyle ya?
Her saniyenin önemi var.
Durulamıyor.
Bir şey bana vurdu ama.
Ezip geçiyor. Takımından biri katledildi.
Nasıl ya inşallah.
Rakip ikiledi. Buraya kadar.
Bu kadar. <laughs> Buraya kadar evet.
Zafer.
Ekko Ekko. Evet güzel bir Ekko bölümüydü bence. 6 kere ölmüş, 31 kişi öldürmüş. Ne yapmış bu? Oğlum zaten toplamda kaç kişi öldü? Arkadaş yemin mi içtin, ant mı ettin, ne yaptın, ant mı içtin, ne yapmış bu? Evet fena değildik. Beğenmeyi unutmayalım.